Evet dostlar, herkese hayırlı geceler. Gece saat 1 suları. Selo Kral'la birlikte
Hedef şu, ele geçirin. Hedef şu, ele geçirin.
Süveyş kanalındayız. Osmanlı askeriyiz. Uzun bir zamandır video çekmiyordum arkadaşlar. Güzel bir video olmasını temenni ediyorum.
Bir sıhhiyeci görüyorum.
Biraz yoğunluğumuz vardı ister istemez.
Bir sıhhiyeciye doğru bakıyorum.
Affola şimdiden. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. İnşallah öyle olur.
Onu gördünüz mü?
Lan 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 lan. Eğil abi, eğil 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 eğil. Bakalım arkadaşlar. Selo Kral'la birlikteyiz. Selami abim. Şu İngilizlere bir gününü gösterelim. Hadi be. Nasıl? Şapkan görülüyor paşa. Burası güzelmiş ya. Valla buradan çatır. Aa.
Düşman nöbetçisi görüldü.
O nöbetçi abi. O ölmez.
Düşman süvarisi görüyorum.
Bana kafa çıkarın, kafa.
Bir hücum kıtası askerine doğru bakıyorum.
Hadi be. <laughs> Cephane var mı arkadaşlar?
Mühimmata ihtiyacım var. Aha! Düşman sıhhiyeci.
Bu ne ya? İkidir.
Oraya bakın. Bir göz.
Of, suratımın ortasına yedim vallahi Amerikan mermisini. Evet. At almayacağım. Şu Ceyhan'ı alırsak iyidir. Oyunu dengede tutarız en azından. Bugün Selami abim vallahi döktürüyor ya. Adam.
Düşman atlı.
Sen
Hücum kıtası askeri. Ona dikkat edin.
beni nasıl vurdun oradan ya? Vay anasını satayım ya. Evet dostlar, gördüğünüz gibi herifler çatır çutur vuruyor bize. Hep Selami abi yüzünden. Ya benim aslında biraz şey değiştirmem lazım da. Ne oldu lan? Oy. Şuraya da koyayım da belki takılan olur. Oğlum bu ne lan? Ananı avradını. İçerisi var ya, düşman kaynıyordu. Şansına ben ölürüm zaten. Başka kimse ölmez orada. Evet bak, bura güzel. Bana böyle yerler verin hacı abi. Ben sniper almışsam bana böyle kuytu köşelerden bir yer verin. Oh. Biri görmedi değil mi? Ne olur biri görmesin. Şuradan bir iki adam öldüreyim ya.
Bir sıhhiyeci görüldü.
Vurabilirsem tabii, vuramayacağım için.
Yazıklar olsun bana be. Hakikaten yazıklar olsun. O kadar sıktık. 5 tane mermi attık. Yes.
We have lost objective Duff.
<laughs> Ya inanamıyorum. Kafama geldi ya. Hakikaten ya. Çok kötü oldu bu ya. <laughs> Selami abi, herifler bizi öldürüyor hiç. Ortalıkta yoksun Selami abi. Reis ne yapayım değil. Yardım et. Destek ol. Ha, burada biri var. Şurada. Yukarıda. Alır mıyız onu? Lan. Şurada şurada.
We have taken objective.
Nereye kayboldu bu? Öldürdün mü bro? Helal sana. Lan dur.
We have taken objective Butter.
Mal gibi gezindik. Adam da. Abi bir kere de şu attığımı bir vurayım ya. Ya oyunun başında kafaya falan denk getiriyorduk. Oy. Şurada adam kaynıyor var ya. Ananı o. Buradan bize ekmek çıkmaz. Herifler bizi öldürür. Şöyle bir koyalım.
We have lost objective Butter.
Oy. Üzerimize bina yıkıldı ya.
We have taken objective Charlie.
Aşağı düştük. Çok güzel.
We have lost objective Duff.
Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi ben uzak yerlerde doğacağım arkadaşlar. Burada doğmayacağım. Çok fazla öldüm. Çok bu sefer sıkıcı geçiyor. Şöyle önce bir... Yok. Şurada bir doğayım. Şöyle kıtır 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 gideyim ben. Küçük küçük böyle. Buracı abi. Bak şurada bir arkadaş gördüm. Hay senin 66'ın. Mustafa, Mustafa. Mustafa diye bir elemanı öldürdük. Evet, Selami abi küfür etmeye <laughs> başladı arkadaşlar. O yüzden <laughs> Selo Kral sinirlenmeye başladı. Selami abi oyunda küfür etmeye başladı mı?
We have lost objective Charlie.
Ben daha iyi oynuyorum. Böyle hoşuma gidiyor, komik geliyor. Bu sefer adam vurmaya başlıyorum. Tam tersi oluyor. Selami abi daha fazla adam vuruyor. Böyle bir dengesiz bir şeyimiz var, olayımız var.
We have taken objective Duff.
Bir dakika. Şurada bir
Düşman gözcüsü görüldü.
Abi iki kere ensesinden vurduk herifi. Öldü ha. Evet. Oy oy oy. Ulan sağ, sol, orta, arka her yerden tarıyor namussuzlar. O ölmüş mü o? Zaten beni öldürecek, öyle ölecek. Onun görevi öyle bitiyor. Şimdi şeyde doğalım. Carpie 07. Bizim manga arkadaşımız. Hadi. Ya. Hadi. Hadi be.
Onu gördünüz mü?
Hadi lan.
Onların askerlerinden biri.
Lan sen beni vur var ya. Sana söverim. Öperim. Oh. Canım ne yapıyorsun ya? Ayıp değil mi ya? Üzerimize koşuyorsun. Sen ne yapıyorsun lan? Eleman. Abi içinden mi geçiyor bu? Ya dedim. Oy. Kaç kaç kaç. Vallahi kaç, öleceğiz.
Yaralıyım. Sıhhiyeciye ihtiyacım var.
Zırhlı var orada ya. Oh.
Bakın, sıhhiyeci.
Lan beni mi görüyorsun bir tek be? Böyle ense kökünü seni vuracağım oğlum. Seni vuracağım. <laughs> Eyvallah. Eyvallah kardeş.
Teşekkür ederim.
Şuraya da bir tane koyalım.
Bir nöbetçi görüyorum.
Seni nasıl öldürürüz? Seni yakarak öldürürüz. Seni diğer türlü öldüremeyiz. Yakarak sana zarar veririz. Oy. Tuzaklara oradan basarsa belki o şeyi öldürürüz ama zor ya. Süngü falan da takmadım. Susturuculu olduğu için bunda süngü de yok arkadaşlar. Üzerine de koşamıyoruz. Allah Allah.
Şöyle bir koyalım. Bir mermi değiştirelim. Ya. Lan duvarı vurduk be. Hakikaten yaptığımız hiç hoş olmadı arkadaşlar. Hiçbir şey göremiyorum ya. O kadar adam görünüyor.
Bir düşman gözcüsü görüyorum.
Abi bir teke al ya. Allah'ın adına verdim. Şöyle bir tek vuruşta bir al ya. Ya silahın sıkma mesafesinden ateş ediyorum. 70, 60, 80. Lan bir 100 vur beni şaşırt ya. Atma o.
Düşman süvarisi tam orada.
Ne yapayım? Yaklaşacağım ben de mecbur. Yaklaşıp öleceğim böyle. Başka türlü olmuyor. Dayanamıyorum. Bekleyemiyorum bir yerde böyle. Normalde ben sniper olarak beklemem lazım. Ama olmuyor arkadaşlar ya. Vallahi çok aşırı sıkıcı geliyor ya. Ben yine şurada doğayım. Doğamadım. D'de doğayım. Şu Ceyhan'ı alsak olay tamam zaten. Aşırı... Şurada...
Şurada hasım askeri.
Hadi be. Hadi be. Hadi lan. Şuraya bak ne hale getirmiş. Şerefsiz oldu şerefsizler. Vallahi abi. Şu onunu avradını. Mortar yedik. Selo Kral nerede? Selo Kral. Ölmüş mü Selami abim yoksa hayatta mı? Hayatta.
Kimsede mühimmat mevcut mu?
Kimsede mühimmat mevcut mu? Şimdi şöyle bir şu tarafa doğru gidelim arkadaşlar. Oh. Şeyi, dürbünü bir açmaya çalışırsa eğer arkadaş. Hani bir dürbünü açmaya çalışırsa belki sıkacağım. Yarım saat dürbün açmıyor anasını satayım ya.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Gel lan.
Tespit edildi.
Sen
Bakın bu sıhhiyeci.
hele şu lan eğil eğil. Dur abi dur, tembellik membellik ne alaka? Onunu avradım. <laughs> Ya. <laughs> Hakikaten tam suratıma şakağıma geldi mermi. Evet. Abi yok. At almayacağım. Atı severim bu bölümde ama almayacağım. Zaten çok da iyi kullandığım. Vay, helal lan sana.
Hadi lan abi mermi. Ya yemin ederim bu oyunun en büyük problemi diğer oyunlara göre arkadaşlar mermi değiştirme olayı. İnanılmaz ağır. Tamam bir gerçekçilik var ama ne bileyim çatışma sahnelerinde falan aşırı problem oluyor ya. Gerçekçiliğine lafım yok. Sen nereden çıktın ya arkadaş?
A sentry kit is available near your location.
Seni de aldık. Şöyle yavaş yavaş gidiyoruz. Aç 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 aç. Çıkart abi şuradan beni. Ya ben şu... Lan. Evet güzel. Oğlum her yerim... Lan bari ölürken dedim öldüreyim de olmadı. Her yerim adam kaynıyor. Bu ne ya? Valla benim şöyle birazcık şuralarda takılmam lazım. Şuraya bakar. <laughs> Her yer adam dolu. Buradan gitsem ya bu taraftan da çok iyi değilim ya. Dur bir deneyeceğim lan.
Şu Allah'ın belası hedefi ele geçirin.
Şu Allah'ın belası da diyor. Hedefi yere geçirin diyor. Konuşamadım. Allah'ın belası. Sen bana mı nişan aldın arkadaşım? Yoksa lan lan lan. Ah güzel. Buradan körpeme de selam olsun. Kürşat kardeşime. Sen bana mı?
We have taken objective Charlie.
Güzel. Biri yanıyor orada. Bir dakika, bir dakika.
Şu onların askerlerinden biri.
Abi hepsi bu tarafta ya. Ha?
Bir gözcü tespiti.
Ya normal normal. Normaldir beni öldürmesi. Arkadaşlar ben şu şey olayını bir kapatayım. Normale bir döneyim şöyle. Hakikaten zor oluyor ya. Diyarbakır'da doğacağım arkadaş. Şu tarafta at var gerçi. At biraz sıkıntı ama. Süveyş bölümünde at olmazsa olmaz ama.
Bir sıhhiyeci görüyorum.
Ah. Şuraya bir tane koyayım. Belki oturan olur.
We are losing objective Duff.
Düşman süvarisi tespit edildi.
Ölsen zaten şaşarım. Gel lan buraya. Çakal Carlos seni.
We are losing objective Charlie.
Ben şu tarafa doğru bir kaçayım.
Hedefim hedefim. Bu onların gözcülerinden biri.
Mustafa sen nereden çıktın ya? Ben ata nişan alıyordum kardeşim. Sipere yatalım. Bak at buralarda. Yere yatma, yere yatma. Yer seni kurtarmaz. Hadi aç.
Bir düşman atçısı görüyorum.
Gel.
Hasım askeri o tarafta. Dikkat eyleyin. Bir asker.
Gel lan. Gel lan. <laughs> Ya sen ya ben. Diğer dürbünle gerçekten diğer dürbüne alışmaya çalışıyordum da arkadaşlar. Diğer dürbün gerçekten çok zor ya. Bana bilmiyorum öyle geldi.
Düşman süvarisi tespit edildi.
Bana öyle geldi. Şunu ben bir alayım. Bana mermi lazım ya. Yok mu mermi?
Mühimmat bende bitti.
Şurada bir arkadaş vardı ama.
Sıhhiyeci aha orada.
Ya sıhhiyeci, Allah seni bildiği gibi yapsın sıhhiyeci. Sıhhiyeci. Seni ben normalde vurmuştum ama. Lan çok öldüm ben ya. 13-14 kere öldüm şu an. Oh, Edirne gidiyor. Edirne'yi alıyorlar. Ulan.
Gördünüz mü? Düşman hücum kıtası askeri.
Ulan, ulan, ulan. Ulan senin ben.
We have lost objective Duff.
Arkadaş sen niye ölmüyorsun? Al sana lan. Ulan 1-2 canı yok muydu o şerefsizin? Baksana şuraya, az bir canla öldürdü beni. İntikam aldı benden. Az önce kafasından vurduğum sniper'cı yok mu? Tamam, olabilir ya. Yapacak bir şey yok. Şurada.
We have lost Objective Charlie.
Evet güzel. Onu da aldık. En azından asist geldi.
We have taken objective Edward.
Hadi be.
Makinalı tüfek! Çabuk olun!
Güzel. Onun da asisti geldi. Oh. Ya ben anlamadım. <laughs> Ölmüyor ya. Herif ölmüyor ya. Herif ölmüyor. Anasını avradını ya. <clears throat> Sıktım valla gövdesini ama ölmedi. Yok orada doğmam hacı abi.
We are losing objective Duff.
Abi şöyle ikinci kata falan çıkayım diyeceğim de. Oy. Ne oluyor? Ya kim vurdu beni? Bir vur bir öl. Bir vur bir öl. Böyle olmaz. Oh. Şu tuzaklı bombalarla adam öldürdüm mü var ya, yemin ederim rahatlıyorum ya. <laughs> Aşırı keyifli arkadaşlar. Şimdi.
We have an armored train en route.
Tamam güzel. Bak bana böyle yerler verin ya.
O tarafta bir düşman gözcüsü!
Oh. Hay senin 72'in batsın. Şimdi o beni tek de alır o beni.
Our armored train has arrived.
Ben biliyorum abi. Kim ateş etti bana? Şu 72'den nefret ediyorum ya. Bütün silahlarda yaşıyorum ben o durumu da.
Dikkat edin! Düşman makinalı tüfeği!
Kalkacağım mı ya? Göremiyorum ki. Şu adam orada mı onu şikayetçi? At da var. Sniper'la üstüne koşuyorum. Cesarete bakar mısın? Ölmüş bu. E niye? Ben göremedim mi? Öldürme yardımı falan bir şey yazdı da ben mi göremedim? Neyse.
Bize biraz mühimmat verin.
Eyvallah.
Kimse de yok mu?
Ne oluyor lan?
Bakın, bir gözcü!
Geç kaldım. Ya şu an arkadaşlar belki sizin gördüğünüz birçok düşmanı ben göremiyor olabilirim. Çünkü sebebi gerçekten gözlerim çok ağrıyor. Gözlükle oynuyorum şu an. Ve ekran inanılmaz parıl parıl parlıyor ve gecenin saat 1'i 2'si. O yüzden işte ya şunu nasıl vuramıyorsun, nasıl göremiyorsun demeyin. Çünkü gerçekten göremiyorum. Şurada biri mi var? Oh.
Güzel. İçeride de biri var ama. Vay şerefsiz vay. Gazze'li mi vurdu beni? Kim vurdu bu? Gazze'nin bayrağıydı değil mi? Herhalde öyle bir şey. 814. Ya yeniliyoruz ilginç bir şekilde. Maalesef. Her zaman olmuyor. Gel lan buraya. Öldürdün mü seni? Aha bir dakika, üst katta biri var. O zaman oradasın ha. Ölsen şaşarım zaten. Ölsen şaşarım.
We have taken objective.
Bana nasıl vermedi o ya? Ya şaka gibi ya. Yani abi yani şimdi uzakta doğmak istiyorum. Okey ama nasıl doğayım uzakta? Yani şuralarda falan işaretlemem lazım. Şurada doğayım hadi. Zaten oyun bitecek birazdan. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar.
Orada bir gözcü var.
Tamam.
Onlarınkilerden bir...
Bak. Olaya bakar mısın? Yani şöyle ayda yılda bir doğalım dedik. Heh, görüyorsunuz işte, yapacak bir şey yok. Ayda yılda bir doğalım dedik şu köşede. Ya at olur arkamızda ya tank olur. Tam o şeyi vuruyordum, adamı vuruyordum ama vuramadım. Şurada doğayım. Abi herif ölüme meydan okudu. İnanamıyorum, yemin ederim inanamıyorum ya. Neyse bir şey de söylemeyeceğim. Oyunun sonu. Evet. Şurada bir doğalım. Bir adam daha vurur muyum acaba? Çok zor. Ulan tam <laughs> nişan alıyordum ama vuramadım. Evet. Bu video da böyle bitti arkadaşlar. Şimdiden izleyecek olan herkese teşekkür ederim. İnşallah beğenebileceğiniz bir video olmuştur. Evet. Oyunda sanırım en çok ben vurmuşum. Güzel. Selo Kral'la güzel bir oyun oldu. Teşekkürler.